Merhaba arkadaşlar, Fatma Kılıç İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda dediğim gibi minyatür gelincik çiçeğimizin yaprak yeşil kısmını, boru kısmını yapacağız demiştik, yapacağım demiştim. Şimdi bu gülümüzün şu boru kısmını ve yapraklarını paylaşacağım sizinle. Şöyle sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkamızın içine 6 tane zürafa yapalım. 2, 3, 4, 5 ve sonuncusunu yapıyorum. 6. Bakın. Şimdi halkamı sıkıştırıyorum. İlk zürafamın içine batıyorum. Buraya bir düğüm atıyorum. Şimdi bu 6 tane zürafanın içine küçük küçük zürafalar yaparak birkaç sıra ilerleyeceğiz böyle. Boru şeklini alacak. 2, 4.
6. Şimdi aynı şekilde küçük küçük yapıyoruz zürafalarımızı. Bu ikinci sırayı geçerken şöyle yapıp boru şeklini artık vermeye çalışacağız. Başlayacağız. Bir dakika. Yanlış yere battım acaba? Yok, hayır, batmamışım aslında. Evet. Devam ediyoruz. Bakın hemen zaten şeklinde de belli oluyor. Hemen boru şeklini aldı. Bakın. Şimdi birkaç sıra böyle çıkalım. Artırma yapacağız. Ben sayacağım sıraları, söyleyeceğim size. Bakalım şimdi. Şu zürafamı da yapayım. Şimdi saymam gerekiyor. Bakın böyle sayacağız. Şöyle yanlamasına sayacağız. Kaç sıra yaptığımızı. 1, 2, 3, en alttakiyle 4. Tamam. Buradan da sayalım. Tam mı diye. Yok. Buradan bir iki tane daha yapalım. Sonra artıracağız. Şimdi artırma işlemine geçerken şurada bir zürafa yapıyoruz. Bakın yaptım. Aynı yere bir daha batıyorum artırmak için. Ve sayımız 7'ye çıkıyor.
Şimdi burayı da bir sıra gidelim. Artırmaları hep aynı hizada yapmayın. Belli olmasın. Bakın bir sıra gittik artırma ile beraber. Şimdi farklı bir yerde artırma yapalım. Şöyle tam karşısına yapalım ki 7. Buradan bir tane daha artırıyorum. Biraz önceki söylediğim gibi aynı battığımız zürafanın içine bir tane daha zürafa yapıyoruz. Şimdi onun da üstünü bir tane daha geçelim. 9'a ulaştığımızda bitireceğiz borumuzu. Şimdi son zürafama geliyorum. Artırma yerine geliyorum. Orayı geçtikten sonra karşı taraftan bir tane artıracağım. Bakın artırdığım yer şurası. 9 sayısına ulaşacağız.
Şimdi son artırmamızı da yapalım. Bir sıra daha açalım artırmamızın üstünde. Boru yapımını bitirelim, yapraklarına geçelim. Ben bu bir sırayı da yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi ipimi de ekledim, geldim. Buraya bu zürafamızın içine şöyle göstereyim. Bu zürafamızın içine küçük iki tane zürafa yapıyoruz. Bir tane daha yapayım. 2. Şimdi bu zürafalarımızı 3'e çıkartıyoruz. Yandan artırma yapıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi yanlardan daha artırmıyoruz. 3 sıra ortadan artırma yapacağız. Sadece ortadan sayımızı sabit tutabilmek için. 3 tutabilmek için sadece ortadan artırma yapacağız. Bakın. Ortadaki zürafaya batıyorum. Şu anda artırma yapmıyorum. Ortadaki zürafaya tekrar batıyorum. Burada bir artırma yapıyorum. Bakın. Burada bir artırma yaptım. Şimdi yan tarafına batıyorum. Ama burada artırma yapmıyorum. Yani sayımızı koruyacağız sadece. Böyle 3 sıra gideceğiz. Yine aynı şekilde ortaya battım. Yine artırma yapıyorum ortaya batıp. Ve üçüncü zürafamın içine de batıyorum. Son artırmamı, ortadan artırmamı yapacağım şimdi. Son artırmamı yapıyorum.
Son artırmamı da yaptım ve bitirdim ortadan. Şimdi 3, 2, 1 diye çıkıp bitireceğiz. Yani şu anda eksiltiyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Artırma yapmıyoruz. 2. Şimdi birinci zürafayı 1'e düşürdük ve burada da sonuncusunu yapıp kesiyoruz. Bakın, birinci yaprağımız oluştu. Şuradan kesiyorum. Diğer yaprağımı da 2 tane zürafa atlayarak yapacağım. 3 tane böyle yaprak yapacağız. Arkadaşlar ipim bitti, onu taktım. Bakın ben ipi dışarıdan şey yapmıyorum. İçeriye koyuyorum. Gizliyorum. Böyle. Ve buraya ipimi ekliyorum. Şimdi buraya 2 tane aynı şekilde zürafa yapıyorum. 1 ve 2. Şimdi yanlardan artırarak sayımızı 3'e çıkartıyoruz. Sadece ikinci sırada yanlardan bir sıra artırıyoruz. Ortadan şimdi ikinci zürafamızı yapıyoruz. Üçüncü zürafamızı da yapıyoruz. Aynı zürafanın içine batarak Şimdi dediğim gibi yanlardan değil de sadece ortadan artırıyoruz. Zürafama battım. İlk zürafama yine aynı yere batıyorum ve artırmamı yapıyorum. Ortaya batıyorum. Yine aynı şekilde ortaya batıyorum ve artırmamı yapıyorum. Ve sonuncu zürafamın içine de batıyorum. Bunları açayım. Karşıya geçiyorum. 1, 2, bir tane daha artırma yapacağım ortadan. Ve sonra diğer yaprağı ben yapıp geleceğim. Şimdi 3 sıra ortadan artırarak artırma şekli yaparak bitirdik. Şimdi eksiltmeye geçiyoruz. Pardon, <laughs> yanlış yere giriş yaptım. Hem kameraya hem de elimdekine işime baktığım için bazen yanlış yapabiliyorum. Şimdi bitirdik. İkinci yaprağımızı da yaptık. Şimdi bunu kesiyorum. Bunu da kestim. Şimdi ben diğer yaprağımı da yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben diğer yaprağımı da yapıp geldim. Bu şekilde oldu.
Şimdi çiçeğimizi şu siyah ipini keseceğim. Böyle oraları yakacağım ve şu pembe ipi de yakacağım. Yakın ki çözülme yapmasın. Şimdi sarı ipimi de iğneme geçireyim. Bakın buradan geçiriyorum. Görüyor musunuz? Geçiriyorum. Geçirdim. Şimdi şöyle yapraklarınızı yukarıya doğru çekerek gülünüzü oturtun. Şimdi ben bunu bir şey yapayım. Bağlayayım, sonra onu düzelteceğim zaten. Elime takılıyor. Şimdi bunu buraya bağlıyorum. Böyle. Şu anda aceleden çok şey yapamıyorum. Şimdi şu ipimi iğneme geçireceğim. Şuradan içeriye giriyorum. Şöyle herhangi bir yerden içeriye giriyorum.
Bakın. Şöyle girdim ve buradan sabitliyorum bunu. Hem görünmüyor hem de sabit kalıyor çiçeğimize. Bakın. Şöyle. Bir dakika. Videom yine çok uzadı. Bakın görünmüyor. Hiçbir şekilde ipim görünmüyor. Şimdi şöyle batıyorum. Buradan çıkmak durumundayım. <clears throat> Şöyle. Her şeyi de içine yerleştirdiğimiz için biraz zor oluyor. Son kez bir daha yürüteyim. Tamam. Ya da yürütmeyeyim. Şurada bir düğüm atayım ben buna. Şöyle. Bunu da buradan kesiyorum. Görünmesin diye. Bunu da keseceğim. Böyle alelacele artık ne kadar olduysa. Kısmını da keserse tabii ki. Kestim. Şöyle yapraklarınızı da uzatın. Bakın. Çok güzel oldular.
Minyatür gelincik çiçeklerimiz. İnşallah beğenirsiniz. Siz de yaparsınız. Ben çok seviyorum bu çiçekleri. Çok kullanışlılar. Fularlarda, bilekliklerde, namaz örtülerinde, yazmalarda kullanılıyor. Ben çok seviyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Instagram hesabım Fatma ile İğne Oyaları. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Lütfen yorum yaparsanız da yorumlarda belirtin, yazın. İnşallah beğenirsiniz. Sonraki videolarımda <laughs> görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.